Harp Okulu'nun mezuniyet töreninde kılıç çatıp Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atan beş teğmen silahlı kuvvetlerden ihraç edildi. Kararın gerekçesinde teğmenlerin millet nezdinde ordunun itibarını zedelediği, toplumda ayrışmaya neden olduğu yazılı. Oysa toplumun yüzde sekseni ihraç kararına karşı çıkıyor. Bu par araştırmanın anketinde A K P tabanında bile teğmenler atılsın diyenler sadece yüzde on dört çıktı. Tam da ordunun yıllardır savaştığı P K K'nın lideriyle müzakere yürütülürken Mustafa Kemal'in askerleri diyenlerin cezalandırılması devletteki geleneksel dost-düşman algısının yer değiştirdiği şeklinde yorumlandı. Belli ki eş zamanlı yürütülen bu iki süreçte iktidarla toplum arasında ciddi bir yarılma var. Peki toplumun nabzını sürekli ölçtüğü bilinen saray neden beş teğmen olayını bir disiplin soruşturmasıyla geçiştirmedi de böyle sert bir karar verdi? Erdoğan neden toplumun eğilimine zıt bir tavır aldı? Bunun cevabı Türkiye'nin darbeler tarihinde yatıyor. İktidarın kırk yıl içinde dört kez asker tarafından devrildiği bir ülkede hükmediyorsanız, tahtınızda kılıçlar üstünde oturuyorsunuz demektir. Eh, rahat edemezsiniz. Ordunun komuta kademesini partiye, askeri okulları bakanlığa bağlasanız da kışlalarda bir huzursuzluk olduğu kaygısı içinizi kemirir. Bir hatırlatma yapayım. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta on yıllık Menderes hükümetini darbeyle devirenler ordunun komuta kademesi değildi. Alt rütbedeki subaylardı ve hazırlıklara çok önceden başlamışlardı. Ordu içindeki örgütlenme ilk kez darbeden iki yıl önce bin dokuz yüz elli sekizde bir ihbar üzerine açığa çıktı. Dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar İttihatçı gelenekten geliyordu. Yani silahlı bir gizli örgütlenmeden geliyordu. Subayların darbe hazırladığını hemen anladı. Ben komitacıyım, bu mesele ciddi, üzerine gidelim dedi. Ama Başbakan Adnan Menderes işi büyütmenin bu yarayı orduya hepten yayacağı kanısındaydı. Subaylar beraat ettirildi, olayın üstü örtüldü. Menderes iki yıl sonra darbeyle devrildi ve idam edildi. Erdoğan, biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık derken işte bu tarihe atıf yapıyor. Çekilen kılıçların çoğalmasından, huzursuzluğun ordu tabanına yayılmasından korkuyor. Ancak tahtını korumak için yaptığı hamlenin tersine yarayı bütün orduya ve topluma yaydığı da ortada. Dedik ya, tahtta da otursan kılıç üstünde rahat oturulmaz.